Onlar bir zamanlar en yakın arkadaş oluyorlar. Fakat ikisi de aynı anda aynı adama aşık oluyor. Kız duygularını ifade edemeyecek kadar utangaç oluyor. Daha girişken olan en yakın arkadaşı ise adamın sevgilisi oluyor. Bu durum kıza çok üzüntü veriyor ama yine de onlar için içtenlikle mutlu oluyor. Ancak kaderin acı bir oyunu vardır. Arkadaşının ailesi adamı onaylamıyor ve sonunda onları ayırıyor. Adam kalbi kırık bir halde kalıyor. Sarhoş bir şekilde kıza geliyor. Aslında arkadaşı hakkında bir şeyler sormak istiyor. Fakat kızı onun arkadaşı sanıyor ve böylece yanlışlıkla birlikte oluyorlar. Bunun bir yanlış anlama olduğunu bilmesine rağmen kız yine de çok mutlu oluyor. Onlar dört yıl boyunca gizlice çıkıyorlar ama adam bu ilişkiyi hiçbir zaman açıkça kabul etmiyor. Kız ise asıl sınavın yeni başladığını bilmiyor. Bir gün arkadaşı arıyor ve adamı geri kazanmak istediğini söylüyor. Kız bunu adama söylüyor ama adam sessiz kalıyor. Bu sessizlik kıza aslında sadece bir yedek olduğunu fark ettiriyor. Arkadaşının dönmesiyle ilişkilerinin biteceğinden korkuyor ve eşyalarını toplamaya başlıyor. Arkadaşıyla tekrar karşılaştığında arkadaşı ondan adamı geri kazanmak için birlikte yardım etmesini istiyor. Kız çok isteksiz olsa da sonunda arkadaşına yardım etmeyi seçiyor. Daha sonra arkadaşı kızın iş yerine gitmek ve iki çift ayakkabı almak istiyor. Mağazaya vardıklarında adam aniden orada beliriyor. Arkadaşı ona neden orada olduğunu soruyor. Adam bir arkadaşı için ayakkabı almaya geldiğini söylüyor ve kızdan bir çift seçmesine yardım etmesini istiyor. Kız ayakkabıları tanıtmadan önce adam hemen satın alıyor. Tam ayrılmak üzereyken arkadaşı ondan biraz oturup konuşmasını istiyor ama adam kibarca reddediyor. Arkadaşı çok üzülüyor ve kıza bana baktığı hal sanki ben bir yabancıymışım gibi. Acaba başka bir kadını mı var diyor. Kız onu hemen teselli ediyor ve adamın onu her zaman sevdiğini söylüyor. O akşam arkadaşı kızın evinde kalmayı öneriyor ama sonra evinin dağınık olduğunu söyleyip onun bir otele gitmesini istiyor. Arkadaşı gittikten sonra adam kızı arıyor ve sırada ne olacağını izle diyor. Arabaya bindikten sonra adama pahalı bir bilezik veriyor. Kız bunun kendisi için olup olmadığını çekinerek soruyor. Adam gelecekte daha pek çok hediye olacağını söylüyor. Kız ise bunun çok samimiyetsiz olduğunu hemen hissediyor.